Şimdi selam evvela bir zikirdir. Esma ilahidendir. Esselam ismi şerifi Mevlamızın Esma-i Hüsna'dandır ve zikirdir. Mesela kişi Allah diye zikreder. Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Rahman zikreder. Ya Selam, Ya Selam zikreder. Olur muhtemelen böyle. Ama ismi de böyle. Yani hem bir zikirdir, böyle en büyük dua. Selamet demek, güven dilemek, karşına dua etmek böylece. Esselamu Aleyküm. Allah'ın selamı üzerine olsun böyle. Bana diyor selameti dareyn. Dünya artık kapsayan bir dua bak böyle. Yani dünya Allah hidayet etsin, Rabbim doğru işaret etsin, kabirde korusun Rabbim böyle, mahşerde korusun. Dünya artık kapsayan en büyük bir dua selam muhtemelen böyle böyle. Çok büyük duadır selam böyle böyle. Yani bir lafın gelişi, bir laf atma, bir hatır şeyi değil bu böyle bu. Hem zikirdir, hem duadır böyle bu.